Ramazan'la birlikte baharın habercisi taze bakla çorbası yapacağız. Taze baklaları ince ince doğruyorum. Ocağa aldığım tencerede tereyağıyla soğanı kavuruyorum. Üzerine doğradığım baklaları ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Baklalar iyice kavrulduktan sonra su ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Sosu için ayrı bir kapta un, yoğurt, su ve yumurtayı krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Hazırladığım sosu kaynayan tencerenin içerisine ekledikten sonra pişmeye bırakıyorum. Dereotuyla süslediğim bakla çorbamız servise hazır. Afiyet olsun.